Merhaba arkadaşlar. Bugün elektriksel potansiyel enerji ve potansiyel konularını işleyeceğiz birlikte. Şimdi hemen konumuza geçelim isterseniz. Şimdi iki aynı cins yük artı X ve artı Q Y yüklerinin arasındaki potansiyel enerji bakın yüklerin çarpımıyla doğru uzaklıkla ters orantılı olarak ifade edilmiş. Ama yüklerin cinsleri çok önemli arkadaşlar burada. Bakın ikisinin pozitif olması önemli. Çünkü burada pozitif ve negatife baktığınız zaman bakın yük cinslerini formülde belirtiyoruz arkadaşlar. Peki bu neden önemli? Bakın şundan dolayı skaler nicelik zaten her şeyden önce potansiyel enerji, elektriksel kuvvet ve elektrik alan vektörel nicelikti. Enerji arkadaşlar skaler nicelik. Bakınız burada R'nin azalması bakın potansiyel enerjiyi arttırıcı bir unsur. Ama burada bakın R'nin azalması eksiden dolayı potansiyel enerjiyi azaltıcı bir durumdur arkadaşlar skaler nicelik olduğu için. Bakın şöyle bir yorum da ekleyebiliriz buraya. Aynı cins yükleri arkadaşlar birbirine yaklaştırmak istesek zorlanmaz mıyız? Çünkü elektriksel kuvvetle birbirlerini itmeye çalışırlar ama biz onları yaklaştırmaya zorlarız. Zorladığımız zaman bakın potansiyel enerjinin arttığını düşünebilirsiniz. Şimdi zıt yükleri ise arkadaşlar birbirine yaklaştırmak kolaydır. Çünkü onlar zaten serbest bırakılsa kendilerine doğru elektriksel kuvvetin etkisiyle harekete geçeceklerdir. O yüzden bunları birbirine yaklaştırmak kolaydır. Kolay durum potansiyel enerjiyi azaltır arkadaşlar. Bu da bazı soruların çözümünde bize pratiklik sağlıyor. Şimdi isterseniz hemen sorularımıza geçelim. İlk sorumuza geçelim arkadaşlar. Artı Q eksi iki Q ve artı üç Q yükleri şekildeki gibi sabit noktalara yerleştirilmiş. Buradaki sistemin toplam potansiyel enerjisi kaç K Q kare bölü R'dir diye sorulmuş arkadaşlar bize. Potansiyel enerjinin skaler bir nicelik olduğunu bir kez daha hatırlatalım. Yani yüklerin çarpımı bölü uzaklık alırken e, eksiye artıya dikkat edeceğiz arkadaşlar. Bir de katsayılara bakalım yeter. Bakın iki yük arasındaki potansiyel enerji nedir? Yükleri çarptık eksi iki, uzaklığa böldük R yani bir. Sonuç nedir arkadaşlar? Eksi iki. Bakın eksi iki K Q kare bölü R'dir. Sadece katsayısını yazarsanız daha hızlı olur. Yükleri çarpalım eksi altı. Uzaklığa bölelim ikiye. Eksi altı bölü ikiden nedir arkadaşlar katsayısı? Eksi üçtür. Yani eksi üç K Q kare bölü R'dir arkadaşlar. Şimdi artı Q ile artı üç Q'ya bakalım arkadaşlar. Yüklerini çarptık üç. Uzaklık üçe böldük. üç bölü üçten bir ama artı bir. Yani artı bir K Q kare bölü R'dir arkadaşlar. Şimdi bunların hepsini toplamamız yeterli bakın. Eksi iki, eksi üç, artı bir parantez içerisinde alayım. K Q kare bölü R'dir arkadaşlar. Toplarsak ne yapacak? Eksi dört K Q kare bölü R'dir arkadaşlar. Sıradaki sorumuzda sadece geometrik şekli arkadaşlar bir üçgen yaptık. Özel bir üçgen. üç dört beş üçgeni dediğimiz üçgen. Burada da sistemin toplam potansiyel enerjisini bulmak istiyoruz. Yine katsayılara bakmamız yeterli arkadaşlar. Şimdi buradan başlayalım. Yükleri çarptık. Eksi sekiz. dörde böldük. Eksi iki. Peki burayı yapalım şimdi. Yükleri çarptık. Eksi otuz. üçe böldük. Eksi on. Peki şimdi burayı yapalım arkadaşlar. Yüklerin çarpımını uzaklığa böleceğiz. Bunları çarpım şeklinde yazmayalım. Şöyle yapalım. on beş çarpı dört bölü beş. Bakın sadeleştirmek kolay olsun diye. Ne yapacak arkadaşlar? on iki. Pozitif on iki. Şimdi tek tek toplayalım. Bakın sıfır geliyor. Eksi on, eksi iki, K, Q kare bölü R. Buradan da sonuç ne çıktı arkadaşlar? sıfır. Evet, çok güzel bir soru arkadaşlar. Bakın yorum sorusu. O noktasında sabit tutulan eksi Q yükü bulunmaktadır. K'deki artı Q yükünü sırasıyla K'dan L'ye götürüyoruz. Sonra L'den M'ye götürüyoruz. Sonra da M'den N'ye götürüyoruz. Bu esnada yükler arasındaki potansiyel enerji nasıl değişir diye sorulmuş bize. Şimdi arkadaşlar şöyle bir pratiğimiz vardı. Aynı cins yükleri yaklaştırmak zordu değil mi arkadaşlar? Aynı cins yükleri yaklaştırmak zordu. Zor durum potansiyel enerjiyi arttırıcı bir unsur. Zıt yükleri ise yaklaştırmak kolaydı arkadaşlar. Kolay durumda potansiyel enerjiyi azaltıcı bir durumdu. Bakın K'dan L'ye bu iki yük birbirine zıt olduğu için artı Q yükünü K'dan L'ye yaklaştırdığımız zaman, hareket ettirdiğimiz zaman zıt yükleri yaklaştırmış oluyoruz. Yaklaştırmak da zıt yükleri kolay bir durum olduğu için potansiyel enerji ne olur arkadaşlar? Azalır. Peki artı Q yükünü L'den M'ye götürürken eksi Q yüküne ne yapmıyoruz arkadaşlar? Yaklaşmıyoruz. O zaman potansiyel enerjimizde bir değişim yok. Değişmez. Peki M'den N'ye bakın artı Q yükünü hareket ettirirken zıt yükleri uzaklaştırıyoruz arkadaşlar. Zıt yükleri uzaklaştırmak kolay mıdır? Hayır, zordur. Çünkü birbirini çekmeye çalışırlar. Biz de onları uzaklaştırırken zorlanırız. Zor durumla karşılaşıyorsak potansiyel enerjimiz ne olur? Artar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi elektriksel potansiyel konusunu işleyelim. Elektriksel potansiyel Ee, arkadaşlar potansiyel enerjinin bir türevidir bir nevi. Bakın yükün artı bir kulompluk yüke göre potansiyel enerjisidir potansiyel. Bakın artı Q yükünün A noktasındaki potansiyel enerjisine Potansiyel ismini veriyoruz. Yani yükleri çarpıp uzaklığa böldüğümüz zaman potansiyel enerjiydi biliyorsunuz formül. Buradaki artı bir kulombu yazmazsak potansiyel K Q bölü R'dir. Bu da skaler bir niceliktir arkadaşlar, potansiyel enerji gibi. O yüzden eksiği kullanacağız. Bakın eksi Q yükünün B noktasında oluşturduğu potansiyel enerjiye artı bir kulomb koyduğumuzda buna elektriksel potansiyel diyoruz. Yani nedir? K çarpı eksi Q bölü R'dir arkadaşlar potansiyelimiz. Şimdi bunlarla ilgili sorularımıza geçelim. Evet, potansiyelle ilgili ilk sorumuz arkadaşlar. Sabit tutulan bir artı Q yükü var. Artı Q yükünün K, L, M noktalarındaki potansiyellerini, elektriksel potansiyelleri bulmaya çalışalım. Burada ne varsayıyoruz? Artı bir kulompluk yük varmış gibi düşünerek problemimizi çözeceğiz arkadaşlar. Peki potansiyel de skaler bir nicelikti. O yüzden sadece katsayılarını çarpıp bölmek yeterlidir arkadaşlar. Bakın artı Q yükünün K'da oluşturduğu potansiyel arkadaşlar K Q bölü R, yani artı bir ya da artı V diyebiliriz. Peki bunun burada oluşturduğu potansiyeli artı V dedik. Peki bunun burada oluşturduğu artı Q yükünün L'de oluşturduğu potansiyel ne olur? Q bölü uzaklık iki R olduğu için ne olacaktır? Artı V bölü iki olacaktır arkadaşlar. K Q bölü iki R yani artı V bölü iki. Peki artı Q'nun M'de oluşturduğu potansiyel nedir arkadaşlar? Q bölü üç R'den dolayı artı V bölü üç. Yani K Q bölü üç R'ye artı V bölü üç deriz. Peki bunların büyüklüklerini kıyaslayalım. Nedir? Artı V en büyük yani K, sonra L, en küçük de ne olur arkadaşlar? M olur. Arkadaşlar şimdi eksi yükle aynı deneyi yapalım. Eksi Q yükünün A'da, B'de, C'de oluşturduğu potansiyelleri oluşturacağız. Bakın yükün işaretinin eksi olduğuna lütfen dikkat edelim. Burada ne varsayıyoruz? Artı bir kulomb. Evet. Şimdi eksi Q yükünün A'da oluşturduğu potansiyel nedir arkadaşlar? Eksi V diyebiliriz. Yani K eksi Q bölü R'ye eksi V dedik. O zaman eksi Q yükünün B'de oluşturduğu nedir? Eksi Q bölü iki R'den eksi V bölü iki olur arkadaşlar. Peki C'de oluşturduğu ne olur? Eksi Q bölü üç R'den eksi V bölü üç olacaktır arkadaşlar. Şimdi büyükten küçüğe sıralayalım. Bakın skaler nicelik olduğuna lütfen dikkat edelim. Yani eksi V büyük demeyeceğiz biraz önceki gibi. Tam tersine en küçük diyeceğiz. Eksi V bölü üç en büyük olacak. Sonra eksi V bölü iki en küçük de arkadaşlar eksi V, yani A'daki potansiyel olacak. Arkadaşlar sıradaki sorumuz E, O noktasındaki toplam potansiyel kaç K Q bölü R'dir diye sormuş. Buradaki altmış derecenin bir önemi yok arkadaşlar. Ne için konulmuş bu? Eğer biz yanılarak potansiyeli vektörel bir nicelikmiş gibi düşünüp itme ve çekme kuvvetlerini göstererek o altmış dereceyi kullanabilir miyiz diye aldatmak amacıyla verilmiş arkadaşlar. Ama potansiyel skaler bir nicelik olma, olduğu için oradaki açının bir esprisi yok. Neydi? Yüklerimizi çarpıp uzaklığa bölüyoruz. Burada artı bir kulomb var kabul ediyoruz. Artı üç Q'nun burada oluşturduğu potansiyel üç Q bölü R'den artı üç dersek, eksi on ikinin bakın burada oluşturduğu potansiyel eksi on iki bölü ikiden eksi altı desek, bakın elli dört Q'nun burada oluşturduğu potansiyel elli dört bölü üçten artı on sekiz dersek, bakın bunların direkt skaler toplamı, yani on sekiz eksi altı eksi üç parantez K Q bölü R yapacaktır. Burada da arkadaşlar kaç yapacaktır? Buraya artı üç yazacaktık. Yanlış yazmışız. Tamam. Şimdi buradan eksi üç on beş K Q bölü R gelecektir arkadaşlar. Evet, şimdiki sorumuz arkadaşlar artı Q ve eksi iki Q sabitlenmiş yükler K ve L'deki toplam potansiyellerinin oranı sormuş arkadaşlar. Şimdi artı Q yükünün K'daki potansiyelini bulmaya çalışalım. Evet, buraya uzaklığı üç R. Q'yu üç R'ye böldüğümüz zaman artı bir bölü üç desek. Şimdi eksi iki Q yükünün arkadaşlar buraya olan uzaklığı üç dört beş üçgenini görüyorsunuz. beş R dersek bunun da burada oluşturduğu potansiyel eksi iki bölü beş olacaktır arkadaşlar. O zaman şöyle yazalım K'yı. bir bölü üç eksi iki bölü beş parantez K Q bölü R diyelim arkadaşlar. Şimdi L'ye bakalım. Bakın şuranın uzaklığı üç R. Evet. Burası ne olur arkadaşlar? Eksi iki bölü üç. Tamamdır. Şimdi artı Q yükünün buraya uzaklığı yine beş R. O zaman artı Q'nun buraya göre potansiyeli de Q bölü beş R'den ne olacaktır? Artı bir bölü beş olacaktır. Şimdi bunu da yazalım arkadaşlar. Eksi iki bölü üç artı bir bölü beş parantez K Q bölü R. Şimdi bize bunların oranları sorulmuş. Bakın bunlar birbirini götürdü. Şurada işler işlemimizi yapalım. beş eksi altı eksi bir bölü on beş geldi. Burası da eksi on üç eksi yedi bölü on beş geldi. on beşler gitti. Eksiler de gitti. bir bölü yedi kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi de iletken kürelerde elektriksel potansiyeli tanımlamaya çalışalım. Bakın potansiyelin uzaklığa bağlı grafiğini çizmeye çalışalım. Artı Q yüklü bakın küremizin iletken olduğu için artı yüklerin hepsi, yükleri hepsi dış kürenin dış yüzeyinde olduğunu daha önce de elektrik alanda söylemiştik. Şimdi potansiyel peki nasıl bir grafik çiziyoruz? Bakınız kürenin merkezinden yüzeyine kadar arkadaşlar potansiyelin sabit olduğuna dikkat ediyor musunuz? Elektrik alan böyle değildi bakın. Elektrik alan merkezinden yüzeyine kadar sıfırdı. Ama burada potansiyel bakın içi ve dışı aynı. Bakın bunu insanlar için de söyleyebiliriz. Diyebiliriz ki ben sende iyi bir potansiyel görüyorum. Sen bu fizik konusunu çok iyi anladın. Yani potansiyel görüyorum ne demek? Potansiyel içimizde olan bir şey olduğunu hatırlayabilirsiniz. O zaman iletken kürelerde de potansiyel içeride var arkadaşlar. Sıfır değil. Yani merkezinden yüzeyine kadar potansiyelin yüzeydeki potansiyele eşdeğer. Yüzeyden sonra da potansiyel bakın uzaklıkla ters orantılı olarak azalıyor arkadaşlar. Bakın D kadar uzaklıkla potansiyelimiz K Q bölü D. Sonsuza gittiği zaman da potansiyelimiz sıfıra yaklaşmış oluyor. Şimdi isterseniz örneklerimize geçelim. İletken kürelerde potansiyelimizle ilgili bakın ilk sorumuz. Artı Q yüklü iletken kürenin O'da, K'da, L'de, M'de oluşturduğu potansiyelleri tanımlayacağız. Ne demiştik grafikte de? Merkezdeki ya da kürenin içindeki herhangi bir noktadaki potansiyel yüzeyindeki potansiyele eşdeğer. Yani sıfır değil arkadaşlar. Dikkat edelim. O noktasındaki potansiyel işte yüzeydeki L'deki potansiyelmiş gibi çözüyoruz. Yani K Q bölü iki R'dir. Yani L'nin potansiyeli kadardır. İşte artı bir bölü iki K Q bölü R diyebiliriz. K'daki potansiyelde bakın yüzeydeki yani L noktasındaki potansiyeli eşit olacak arkadaşlar. İşte bizim de zaten L'de belirttiğimiz potansiyel de buydu. Yani merkezden yüzeye kadar yüzeydeki potansiyele eşdeğer. Yüzeyden sonra artık burada K Q bölü üç R diyoruz. Yani artı bir bölü üç K Q bölü R olacaktır arkadaşlar potansiyelimiz.
Şimdi arkadaşlar iç içe geçmiş bakın iki tane iletken küremiz var. Y küresi eksi Q yükü, X küresi de artı dört Q yüküne sahip. Şimdi O'da, A'da, B'de, C'deki potansiyelleri bulmak istiyoruz. Dikkat etmemiz gereken şey şu. Bakın elektrik alanda da yapmıştık. Y küresini ve X küresini ayrı ayrı bulup onların toplamını alabiliriz. Evet, ilk önce O noktası için Y küresine bakalım. Y küresinin merkezindeki potansiyel yüzeyindekine eşit değil miydi arkadaşlar? Yani A noktasındaki potansiyele eşitti. Yazalım o zaman. K eksi Q bölü R artı. Şimdi X küresini tek başına alalım. X küresi için O noktasındaki potansiyel yüzeyindekine yani B'deki potansiyele eşit değil mi? Evet. O da dört Q bölü iki R. Şimdi buradan işlem yaptığımızda iki Q bölü R çıkarttığımız zaman artı bir K Q bölü R gelecek potansiyelimiz. Şimdi A noktasına bakalım. Yine arkadaşlar Y için önce hesap edelim. Bu kürenin yüzeyindekine eşitti zaten. K eksi Q bölü R. Şimdi X küresine göre hesap edelim. A noktası da bu kürenin içinde olduğu için yüzeyindeki potansiyele yani B'ye eşittir. O da K dört Q bölü iki R yapacaktır arkadaşlar. Buradan işlemimizi yaptığımızda yukarıdakiyle aynı çıkar. bir K Q bölü R. Şimdi gelelim B'ye. Bakın Y küresi için iki R uzakta K eksi Q bölü iki R artı, bakın diğerini yapalım şimdi. Kim için bu? Y içindi. Şimdi X için yapalım. K dört Q bölü iki R yapacak. Topladığımızda da bakın üç bölü iki K Q bölü R çıkar arkadaşlar. Şimdi C'yi yapalım. Bakın Y küresi için K eksi üç Q bölü uzaklık üç R. X küresi için yazalım. K dört Q bölü üç R. Bakın üç bölü üç geldi. Yani artı bir K Q bölü R çıkar arkadaşlar.